Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Sadece un, su, tuz ile oklavasız, merdanesiz gördüğünüz gibi çıtır çıtır pul pul dökülen el açması patatesli börek hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Yoğurma kabının içerisine oda ısısındaki 2 su bardağı içme suyunu alıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp unu ekliyorum. Toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Lütfen ama lütfen unu her zaman olduğumuz gibi kontrollü olarak ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak ama elastik bir kıvamda hamur olarak yoğurmak gerekiyor. En önemli birinci püf noktamız burası. Hamurun dokusunu sizlere net bir şekilde güzelce göstermek istedim. Bu kıvamı yakalamak için hem unu kontrollü olarak eklemek gerekiyor hem de hamuru toparladıktan sonra temiz elinizle kıvamını kontrol etmeniz gerekiyor. Ve yoğurma süresini bir 4 dakika kadar uzatmanız gerekiyor. Toparlamış olduğum hamuru hemen birazcık un serpmiş olduğum masanın üzerine alıp 4 bezeye ayırdım. Güzelce yuvarlayarak hazır ediyorum. Görüyorsunuz hamurun kıvamını, dokusunu. Ele yapışmıyor ama yumuşacık bir dokuda. Sakız gibi bir hamur elde ettim. Şimdi 4 tane bezeyi de elim ile tatlı tabağı boyutunda olacak kadar büyütüyorum. Gördüğünüz gibi zaten yumuşak bir dokuda olduğu için hemencecik açılıyor. 4 tane hamurdan ikişerli olarak 2 grup hamur elde edeceğim. Bunun için 2 tane hamurun yüzeyine yarım yemek kaşığı kadar oda ısısına gelmiş yağdan ekliyorum. Hamuru üzerine tüm yağı yayıyorum. İster tereyağı isterseniz margarin kullanabilirsiniz. Kenarda kalan 2 tane hamuru da yağlamış olduğum hamurların üzerine kapatıyorum. Kenarlarını iyice sıkılaştırıyorum. Bu şekilde 4 tane hamurdan 2 tane grup elde etmiş oluyorum.
Bir kabın tabanını 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Hamurları yağlamış olduğum kabın içerisine alıp tekrar üzerlerine sıvı yağ döküp her tarafını iyice sürüyorum. Daha sonrasında üzerini kapatıp yaklaşık 20 dakika, vaktiniz varsa 30 dakika bile bekletebilirsiniz. Bu sizlere daha sonrasında hamuru açarken çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Üzerini streçliyorum. Oda ısısında en az 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu esnada ben de patatesli iç harcımı hazırlıyorum. Tuz ve sevdiğiniz baharatlar. Ben pul biber, karabiber ve kimyon ekledim. Tüm malzemeyi karıştırıp kenara alıyorum. Yeteri kadar dinlendirmiş olduğum hamurdan hemen bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Yine açma işleminde de oklava veya merdane kullanmıyorum. Yağlı bir şekilde dinlenmiş olan hamuru hemencecik birazcık elimle büyütüyorum. Gördüğünüz gibi zaten dokunur dokunmaz kolaylıkla açılıyor. Daha sonrasında bu şekilde havalandırarak büyütüyorum. Ortadan kenarlara doğru havalandıra havalandıra açıyorum. Ufak tefek yırtılmalar, delinmeler vesaire olabilir. Hiç endişe etmeyin, önemli değil. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli. Öncelikle her iki başını orta kısımda birleştiriyorum. Daha sonrasında da diğer iki başını katlıyorum. Böylelikle kare bir şekilde bir hamur elde ediyorum. İlk açtığım hamuru, yani bu hazırladığım hamuru kenara alıyorum. Diğer kenarda bekletmiş olduğum ikili olarak hazırladığım hamuru da aynı yöntem ile açıp katlıyorum. Bu ikinci açıp katlamış olduğum hamur, bunu hiç kenara almadan direkt tepsinin tabanına sığacak şekilde elimle açıyorum tekrar.
Bu tür açmalı hamurlarda aslında kullanılan unun da çok büyük önemi var. Her un ile bu güzel sonucu elde edemeyebilirsiniz. Bu yüzden kullandığınız unun özellikle baklavalık ve böreklik un olmasına dikkat edelim. Birazcık büyüttüğüm hamuru yağlı kağıt sermiş oldum. Küçük bir fırın tepsisine aldım. Tepsinin boyutunda olacak şekilde açtıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum patatesli iç harcından serpiştiriyorum. Dilediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Açıp kenara almış olduğum diğer hamuru da üzerine kapatıyorum. Burada tamamen size kalmış. İsterseniz üstteki hamurun kenarlarını alta kıvırın. İsterseniz de benim gibi alttakini üste doğru kıvırın. Üzerine ben sadece sıvı yağ gezdirdim. Dilerseniz yarım yemek kaşığı kadar tereyağı eritip sürebilirsiniz veya yumurta sarısı da tercih edebilirsiniz. 180 derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderdim. Bu şekilde kabardı ve nar gibi kızardı. Çekimin sonu akşama geldiği için bu kısmı mutfakta tamamlamak zorunda kaldım. Hemen sizlere kopartarak katmanlarını, iç dokusunu göstermek istiyorum. Hem az malzemeli hem de çok pratik bir tarif oldu. Umarım ki sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Soru, görüş, öneri ve yorumlarınız varsa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın. Hoşça kalın.